Yemek İsteriz mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün size yapımı basit, son derece lezzetli olan bir börek tarifiyle geldim. Dilerseniz tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Böreğimin iç harcı için uygun bir kabın içerisine süzme peynirimi alıyorum. Ardından bir çatal yardımıyla iyice eziyorum. Ardından yıkadığım ve ayıkladığım maydanozlarımı peynirimin içerisine ekliyorum. Daha sonra iç harcımı iyice karıştırıyorum. Hazırladığım iç harcımı kenara alıyorum. Diğer taraftan böreğimin sosu için geniş bir kabın içerisine 2 adet maden suyu, 1,5 su bardağı süt, 2,5 su bardağı sıvı yağ ve 1 adet yumurtayı ilave edip karıştırıyoruz. Sosumu kenara aldıktan sonra 1 adet yufkayı tezgahımın üzerine seriyorum. Yufkamın yarısına sosumdan bolca sürüyorum. Yufkamın diğer yarısını sosladığım tarafın üzerine kapatıyorum. Yufkamın katladığım tarafını da bolca sosluyorum. Daha sonra bir bıçak yardımıyla yufkamı kesiyorum. Daha sonra kestiğim yufkalarımın içerisine peynirli iç harcımdan yerleştiriyorum. Böreğimin kenarlarından katlayıp sarıyorum. Aynı işlemi diğer yufkalarım için de uyguluyorum. Daha sonra böreklerimi borcamıma yerleştiriyorum.
Uygun bir kasenin içerisinde yumurta sarımı ve bir miktar sıvı yağ karıştırıp fırça yardımıyla böreklerimin üzerine sürüyorum. Ardından önceden ısıttığım 180 derecelik fırınımın alt üst ayarında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Pişen böreklerimi sıcak sıcak servis ediyorum. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu ve benzeri tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olup Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ayrıca paylaşımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.